Tabii İstanbul'umuzun çok büyük bir tecrübesi var, kurumsal kapasitesi var. Her birinizin hem İstanbul'da hem daha önceki görev yerlerinizde bu anlamda bu tür e, afetlerle, olaylarla, rahmetlerle çok karşılaştığınızı biliyoruz. Burada en önemli şey zamanlama ve koordinasyon. Meteorolojik verileri yakinen takip edeceğiz. Dolayısıyla da almamız gereken tedbiri zamanında alacağız. Biz eğer trafiğe iki saat geç müdahale ettiğimizde ettiğimiz müdahalenin hiçbir anlamı yok. Zaten İstanbul gibi yerde iki saatte herhalde on bin, yirmi bin, otuz bin araç birikiyordur. Ya da tatilleri geceden değil de sabah tatil ettiğimizde yine hiçbir şey ifade etmeyecek. İnsanlar trafiğe çıktıktan sonra ayrı bir kaos oluşturacak. Özetle çalışma grupları işine hakim olacak. Çalışma grupları birbirlerinden taleplerini ivedi şekilde yapacaklar. Kaymakamlarımız ilçe afet koordinasyon birimlerini çalıştıracak. Onun dışında zaten ilde AKOM, AFAD ve benzeri e, bu işi planlayan kuruluşlar var. Ama bilgi erişim, çabuk karar alma, ta, günceli takip etme önemli. Ben şimdiden verdiğiniz, vereceğiniz katkılar için hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah e, yüz aklığıyla da bu süreci hep birlikte atlatacağımıza inanıyorum. Teşekkür ediyorum.